Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Almanya'nın bayrağını yapacağız. Eğer 100 like gelirse, 100 abone gelirse size sürprizim var bakalım. Hadi bakalım. İnşallah gelir. Gelirse size sürprizim var arkadaşlar. Yorumlarda yazacağım. Arkadaşlar. Yorumlara gidin, tamam mı? 100 abone gelirse yorumlara gelin, tamam mı? Oradan belli olacak yazdığım şeyler. 100 like ve 100 abone gelirse sürprizim var. Şaka yaptım, şaka şaka. Like değil de abone. Evet arkadaşlar, oyuna gireyim, ben size açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Fransa bayrağı yapmıştım. Ben o şeyi hazırlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, ihtiyacım olan şeyleri aldım. Hemen şöyle diziyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı yaşadık da ondan öyle şey oldu. Evet arkadaşlar. ALMANYA bayrağını yaptım. Güzel olmuşsa beğenin. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye.